İşte şu anda büyük bir sevinç var ama şampiyon Bursaspor kesin gelen ve son gelen bilgi bu yönde sevgili seyirciler. Gerçekten müthiş gece, çok ilginç bir biçimde devam ediyor şu anda Kadıköy'de.
Şampiyonlar Ligi'nde de.
Bu arada Bursa'dan gol haberi mi var? 2-2 mi? 2-2 mi? 2-2 Bursa'dan. Bursa'dan gol haberi var Koray sanırım. Doğru mu? Değil mi?
Yok, doğru değil, doğru değil.
Doğru değil mi? Doğru değil mi?
Doğru değil, doğru değil. Hala 2-1 orada skor.
2-1 mi? İnanılır gibi değil. Böyle maç görmedim ben.
Alo?
Beni dinle Çiğdem, sakın telefonu kapatma.
Bunca olanlardan sonra hala ne yüzle arıyorsun beni?
Biliyorum suçluyum, çok pişmanım. Beni affet, sensiz olmuyor işte.
Benden uzak dur ve bir daha arama. Sil at kalbinden beni, olmaz olsun böyle aşk. Allah'ından bul.
Allah'ından bul, benden beter ol. Yüzün gülmesin hiçbir zaman. Gülmesin, bana ve sevgimize kıydın. Bir gün bile mutlu olma. Seni tanıdım güne lanet olsun. Allah'ından bul, benden beter ol. Yüzün gülmesin hiçbir zaman. Gülmesin, bana ve sevgimize kıydın. Bir gün bile mutlu olma. Seni tanıdım güne lanet olsun.
Ne yaptım ben sana şerefsiz, beni bir anda yıkıp gittin. Aşkım değil artık nefretimsin. İnşallah bir gün karşına öyle biri çıkar da seni senden alır ve seni bir anda terk edip bırakır. Sen de benim çektiklerimi çekesin. Rabbimden tek dileğim yüzün gülmesin. Çok mu geldi sana sevgim? Bir anda kalleşçe bırakıp gittin. Anlamış değilim, hala rüyadayım galiba. Aylardır sana hasret çeker ağlardım. Değmezmiş sana, bunu geç anladım. Lanet olsun bana, bir zalimde sevgi aradım ya, yazıklar olsun sana. Beni böyle yıktın bir anda. Suratına tükürmek isterdim ya, sen ona da değmezsin. Gözün aydın, beni sonunda bitirdin. Her şeyimdin, bundan sonra hiçbir şeyimsin. Sana delicesine bağlıydım. Seven kalbi kandırdın, vurdum duymasın.
Evet, İspanyol futbolcu bir hayli üzgün.
Susma söyle, seni sevmekten başka ne yaptım? Ne bir kötü söz söyledim ne de aldattım. Sevgimin karşılığını gözyaşı dökerek aldım. Doğru ya, sana değer verdim, ben aptalım.
Guiza gözyaşlarına hakim olamıyor seyircinin tepkisi sonrasında.
Benim gibi seveni bulamayacaksın. Beddualarım seninle, hiçbir zaman yüzün gülmesin. Allah'ından bul.
Allah'ından bul, benden beter Ol, yüzün gülmesin hiçbir zaman. Gülmesin bana ve sevgimize kıydın. Bir gün bile mutlu olma. Seni tanıdım güne lanet olsun. Allah'ından bul, benden beter ol. Yüzün gülmesin hiçbir zaman. Gülmesin bana ve sevgimize kıydın. Bir gün bile mutlu olma. Seni tanıdım güne lanet olsun.